Netice itibariyle yani bir Samatta almıyorsunuz veya başka bir oyuncu almıyorsunuz. Aldığınız oyuncu Osimhen. Galatasaraylı çocuklar yedi yaş, sekiz yaş, dokuz yaş büyümeye başlayan Galatasaray çocukları iki bin yirmi iki yılında Mauro Icardi'nin varlığı, işte attığı goller, şampiyonluklara getirisindeki katkısı, aşkın olayım her şeyden önce özdeşleşen bir şarkıyla Galatasaraylı yaptı. Şimdi bu çocukların bu süreçte yeniden Galatasaraylı olmasını en büyük unsurlardan bir tanesi Victor Osimhen ayarında işte maskesiyle, sevinciyle, sahadaki katkılarıyla, Galatasaray kimliğini benimsemesiyle, ya şu formayı alıp da şöyle öpmesiyle dahi başka bir boyuta geçiriyor. Yani o bayrağı Icardi tutuyordu. Belki de Icardi'nin ilerleyen yıllarda ayrılmasından sonra Victor Osimhen hem onunla beraber hem onsuz da o bayrağı tutacak. Bu bence çok önemliydi. Bu çocuklar yarın öbür gün büyüdüklerinde, kimisi içerisinde sporcu olduğunda, futbolcu olduğunda veya başka bir durumda katkı sağladığı zaman kulübe, yani beni küçükken Icardi Galatasaraylı yaptı, beni küçükken Osimhen Galatasaraylı yaptı diyecekler. Tıpkı bizim zamanımızda Galatasaray'ın Avrupa başarılarıyla Galatasaraylı olduğumuz, işte Kubilaylar, Haciler'le beraber bir neslin Galatasaraylı olduğu gibi.